Beyaz renkli tırnaklar. Vitamin eksikliği olabilir. Karaciğer rahatsızlığının belirtisi olabilir. Özellikle beyaz ve soluk tırnakta soluk ve beyaz alan koyu renkli bir sınırla çevrelendiğinde, kronik karaciğer hastalığı düşünülmelidir. Hepatit virüsü gibi karaciğer problemlerinin belirtisi olabilir. Yaşlanma belirtisi olabilir. Beyaz renk tırnak durumlarında parmaklarınızın da sarardığını gözlemleyebilirsiniz.
Bembeyaz tırnaklar. Kireç fazlalığını gösterir. Tırnaklar beyazsa vücutta ya da olduğu tırnakla bağlantılı organda kirece ya da vücudun genelinde kireç olduğunun belirtisidir. Ayrıca arsenik zehirlenmesi, karaciğer sirozu, kronik böbrek yetersizliği görülebilir. Beyazlık çok aşırı ise titanyum dioksit fazlalığını gösterir. Tırnağının ortasında beyazlık olan kişiler dondurma ve çikolata gibi süt tozunun çok kullanıldığı gıdalar fazla tüketmelerinden oluşur. Tırnak uçlarının beyazlaması. Kronik böbrek yetersizliğinde görülür. Tırnak proksimali beyaz, distaki kahverengimsi bir renk alır.